Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Engelli maaşı hangi durumlarda kesilir? Engelli maaşı ve evde bakım aylığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için devlet tarafından engelli bireylere veya bakıcılarına verilen maaştır. Engelli maaşı alanlar ve yakınları, ne yazık ki en çok maaşlarının kesilmesi konusunda tedirginlik yaşamaktadır. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Engelli maaşı neden kesilir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından engellilere verilen engelli maaşlarının kesilmesinin birden fazla nedeni vardır. Muhtaçlığın ortadan kalkması. Yapılan incelemeler sonucunda muhtaç olmadığınız kararına varıldığında sizlere verilen engelli maaşı kesilecektir. Bu durumda size yapılacak açıklama şöyle olacaktır. Mütevelli heyet kararı ile, muhtaç olmama nedeniyle feshedilmiştir. Engel oranının düşmesi. Engellilik oranının %40'ın altına düşmesi halinde engelli maaşı kesilecektir. Engellilik oranının %40'ın altında olmasına rağmen Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na durumu bildirilmemesi ve maaşın alınmaya devam edilmesi halinde gene devlet, yasal faiz şeklinde ödenen paraları geri alacaktır. Ölüm. Engelli maaşı alan kişinin vefat etmesi durumunda şahsın ölümü resmiyete işlendikten sonra maaşı da doğal olarak kesilecektir. Eğer ölümün ardından para çekilmeye devam ederse devlet yasal faiz ile parayı sizden alacaktır. Adres değişikliği. Engelli maaşının kesilmesinin bir nedeni de adres değişikliğinden dolayıdır. Engelli bireylerin ikametgah adresinin başka bir bölgenin denetimi alanına girecek şekilde değiştirilmesi durumunda engelli maaşları durdurulmaktadır. Adres değişimi yapılacağı sırada mutlaka ikamet edilen yerin Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na bilgi verilmelidir. Eğer aynı il ve ilçe sınırları içerisinde adres değişikliği yaparsanız maaşınız durdurulmaz ancak gene de mutlaka adres değişikliği bildirilmelidir. Yeni taşınılan eve hane ziyareti gerçekleştirilir. Bunun için de adres değişikliğini bildirmeden nüfus müdürlüğüne farklı bir ile veya ilçeye yapmanız halinde maaşınız kesilebilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız maaşınız kesildikten sonra nüfus dairesine maaşın tekrar bağlanması için yeni adresiniz ve raporunuz ile beraber yeniden başvuru yapmanız gerekecek. Unutmadan hatırlatmakta fayda var. Engelli raporu aslı ile başvuru yapmanız gerekiyor.
Eğer raporunuzun aslını vermek istemiyorsanız raporu aldığınız devlet hastanesine başvurarak rapor örneğine hastanede, aslı gibidir, kaşesi vurdurarak çoğaltabilirsiniz. Daha sonra tüm işlemler yeniden başlayacak ve hane içi kişi başına düşen gelir gibi kriterler yeniden hesaplanacaktır. Sosyal güvenlik kaydının tespit edilmesi. Engelli ve muhtaç kişinin SSK olarak çalışmaya başlaması durumunda sistem tarafından otomatik olarak algılanır ve engelli maaşı otomatik olarak kesilir. Aylığın bir yıl boyunca aralıksız olarak alınmaması. Engelli maaşını hesaba yattığı halde bir yıl boyunca hiç çekmez ise engelli maaşı da kesilecektir. Engelli maaşı kesildikten sonra tekrar alınır mı? Engelli maaşınız kesilme durumunda, kesilmeye neden olan durumu bilmeniz önemlidir. Engelli maaşınızın devam etmesi ve tekrar başvuru durumunda önceki gelir düzeyinizin mevcut gelir düzeyi ile değişiklik olmaması önemli bir ayrıntıdır. Maddi anlamda farklı bir durum olmaması halinde ve önemli bir sebepten dolayı engelli maaşınız kesilmediyse, tekrar bağlanması muhtemel bir durumdur. Haneye mal varlığı ve yeni gelir kalemleri eklenmesi halinde tekrar hesaplanacak ve maaşı durumunuz tekrar değerlendirilecektir. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.